Ha?
Neredesin?
Neredeyim? Daha girmedim ki. Bekle. Bekle geliyorum.
Gel. İki oyuncu.
Dur daha gelmedim ben. Neredesin?
Gel.
Bölüm ikiye mi?
Hayır bekle. Neredesin ya?
Kaldım burada. Ha, nereye gireceğim?
Lan oğlum lan ortada dur ya.
Duruyorum şu an ortada.
Uf, Eymen ben tek oyuncu.
Hayır ya.
Lan nereye gidiyorsun?
Ben mi?
Lan dursana ortada.
Oğlum ben duruyorum şu an yerimde. O ben değilim ki.
Nah duruyorsun yerinde. Nah. Nah. Kendim gireceğim Eymen Allah.
Oğlum yanıma biri geldi. Oyunculara mı girdin?
Eymen. Lan çık geri gir lan.
Ya duruyorum burada şu an. Mal mısın ya?
Mal bölüm ikiye girmişsin.
Ne bölüm ikisi?
Al sana.
Çocuklar acıktınız mı?
Evet.
Biraz pankek var yiyin.
Hayır versene bak götürsene şuraya.
Sonra da şey yapalım. Akşama da ee, biraz peynirli pideyle biraz da etli pide döktürerek parka gidelim. Orada orada.
Tamam.
Tamam sonra ben şeye gideceğim baba.
Nereye?
Oda bire.
Niye?
Hiç üstüm yok. Bu
Ecin hadi sene seni görüyorum ben şu an.
Bugün burada sabahleyin gideceğiz ya kızım.
nereye?
Sabahleyin zaten Metoş teyzengile gideceğiz ya.
Yarın mı?
He, bugün cumartesi, cumartesi günü gidecektik.
Bugün günlerden ne ki? Ha iyi tamam tamam.
Metoş teyze yapalım. Buna gerek yok. Şey yaparız.
Nereye gidiyorsun Ecin, buradayım ben.
Bu musun lan? Gel o zaman iki
Evet.
Bugün, bugün burada kalırız.
oyuncuya gir.
Ee, yarın sabahleyin
Ha?
İki oyuncuya gir.
buraya gider, kalkar buraya gideriz. Metoş teyzengile. Tamam.
Tamam.
Neredesin?
Ah yanındayım.
Ha, buradaymış.
Yes başladı. Şükür ya bismillah vallahi ya. Oha keşke böyle olsa.
Girdin mi sen, başladın mı?
Hı hı.
Uyarı bir oyun zıplama korkusu.
Bak çok korkutucu. Şaka lan şaka.
Ya.
Benim abartma ya. Herkes iki civarında Amerika'nın en büyük korku oyununda bu okulda dev söyleniyor.
Çok korkunç değil değil mi?
Ne diyor? Asla yanından ayrılmıyorsun.
Niye?
Look at this. Elsin.
Sen şu an kendini görüyor musun? Ecin, Ecin korkuyorum.
Yine göremiyorum. Korkutucu olmasını da biraz ya. Sesini kıs.
Ecin gelemiyorum. Vallahi ben kestim sesini.
Mesela ben dedim ki akşam saat altı buçuk yedi gibi diyorum. Senin kapı
Oğlum korkuyorum.
B sınıfı.
diyorum ki bir pide yaptıralım.
Alayım mı?
Etli pide götür. Peynirli pide
Lan nereye?
seksen dokuz Robux.
Buradan malzemesini buradan yaptırırız.
Sınıflara giremiyoruz. Gel.
Burada bir yerlere gidelim diyorum.
Korkuyorum Ecin.
Bir Hamidiye Parkı olur. Tamam nereye gidelim? Hani
Ecin korkuyorum. Her yer karanlık.
El feneri.
Hani?
Oha, yetmiş dokuz Robux.
Neredesin? Ecin dur yerinde.
oturacak yer.
Göremiyorum seni. Bu mu?
Ben seni görüyorum şu an.
Gördün mü oğlum? Sen şu an beni görüyor musun?
Buradasın.
Yanında mıyım? He?
Neredesin?
Şeye gitsek acaba şeye gidelim mi?
Bu sefer kayboldun.
Buldum buldum seni, gel.
Gel.
Ecin korkuyorum.
Ben kayboldum işte.
Ecin korkuyorum bak, bir anda çıkmaz değil mi?
Çıkabilir.
Arkamızdan geliyorsa. Ecin geliyor.
Yere bak.
Beraber gidelim işte.
Yere bak, yere bak, yere bakarak yürü. Yere bakarak yürü. Şöyle yürü.
Tamam işte orada yer bulabilir miyiz? Orada yer bulamazsak.
Ecin ben çıkıyorum.
Çıkma la Eymen la. Gel la, bir şey gelmiyor la burada.
Oğlum korkuyorum ya.
Gel gel.
Neredesin oğlum?
Yönetici odası buldum. Gel çabuk gel.
Annem, annemi de düşündüm mesela.
Gel.
Nerede?
Ya yürü düz. Door, kapı kilitli. Allah belanı. The May bir yerde bir anahtar olabilir diyor. Anahtar arayacağız.
Anahtar burada diyor.
Odaya girin. Hani?
Anahtarı al diyor şurada.
Hani ya?
Aa şurada bak.
Ya yalan söyleme ya.
Aa burada bir tane ok çıktı bana daha demin.
Ya yalan söyleme bari ya. Allah Allah, bir de yalan söylüyor ya. Takip et beni.
Yere bakarak mı yürüyeyim?
Yürü.
Sen daha demin niye yere bakarak yürüdün?
Bizim şapkamı da yok şu şu.
Kale var.
Ka- korkuyorum hacım, ben gidiyorum.
Hmm.
Çıktım. Yer yer kilitli.
Gel. Gel neredeysen gel.
Sen bana şu an oturuyorsun, ay yürüyor, yürü, yürüyorsun gibi gözüküyor.
Yürüyorum zaten.
Hayır yani.
Anahtar yok.
Çıkak ya burada. Oyuncak ay. Ben çıkıyorum. Oğlum altı dakika falandır ki oynuyoruz.
Ne altı?
Neyse.